Müttekîne fî cennatin ve uyun. Mütteki olanlar, yani Allah'tan korkanlar. İttika ediyor. Allah'tan korkuyor, fenalık yapmıyor. <coughs> Allah'tan korkuyor, emrine ittiba ediyor. Bunların sonu da fi cennatin ve uyun, cennetler içinde, nehirler içinde bulunuyorlar. Cenneti ve buyuruyor bize, bizim aklımıza girdiği gibi, çünkü biz en iyi görünüş, görüş dünyada bağ, bahçeler, su ve vesairedir. Nihayet nimetler oradan çıkıyor. Ee, bize de Cenab-ı Hak aklımıza göre talim ediyor. Yoksa cennete öyle şeyler var ki ne dünyada var, ne emsali var. Ee, huzur-u ilahide kabul olunduğu zaman bir adam ne huriler ne cennete hayaline gelmez. E fakat biz avam olduğumuz için bize göre konuşuyor, emrediyor. Fi cennatin ve uyun ahizine ma atahum rabbuhum. Rableri, Halikleri ihsan ettiği nimetleri ehzediyorlar. İnnehum kanu kable zâlike muhsinin. İnnehum o ehli cennet kanu kable zâlike, cennete gelmeden evvel <coughs> dünyada bile muhsinine, muhsinlerden idiler, iyilerden idiler. Muhsin lügat manası iyilik yapanlar. Şeriat manası Allahu Teala'yı görür gibi ibadet edenler. Ehli cennet dünyada iyilik yapanlardır ve ibadeti Allah'ı görür gibi ibadet edenlerdir. Kanu kalilen minel-leyli ma yehceun. Onlar gecenin azını uykuya ile geçirirlerdi. Ve bil esharihum yestagfirun. Seher zamanlarında da istiğfar ile meşgul idiler. Uykuyu az bırakırlardı, yani teheccüd namazlarına devam ederlerdi.
<coughs> Sabahlarda da istiğfar ederlerdi, mağfiretini Allah'tan talep ederlerdi. Sahabe-i kiramdan birisi naklediyor, diyor ki ayet nazil olduğu zaman ben Resul-i Ekrem'e arz ettim, dedim efendim nasıl istiğfar edelim sabahleyin? Böyle talim ettiği vakit. Buyurdu ki Allahümme gfir lena varhamna ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Gayet kısa, bir satırdan ibarettir. Allahümme gfir lena, Ya Rabbi hatalarımızı affet, varhamna, bize rahmet et. Hatayı affet, günah ortadan kalkıyor. Rahmet et, cenneti alaya yanaşıyor. Sonra inneke entet tevvabur rahim. Rahmetin fazladır. <coughs> Şimdi sabahlarda istiğfar. İstiğfar her, her zamanda matuptur. Mağfiretini Allah'tan, Cenab-ı Hak'tan mağfireti talep etmek. Sabah zamanına taksisi ayetin nimet-i ilahiye, suri ve manevi ne verilmişse sabahlar zamanında, şefak zamanlarında, şefaka yakın sonra bu zamanlarda verilmiştir. O zamanlarda da ihsan-ı ilahiye zuhuru ekseriyetle, o zamanda da istiğfar şahane kabul olur.
Manevi cihetlerde budur. O zamanlarda dualar makbul olur. Allah-u Teala'nın affı mağfiretini zuhur eder. Zahiri şeyler de budur. Yani Evliyaullah'ın da ekser duaları o şeye, o zamana hasretmişler. O zamanın bereketi çok fazladır. Hatta mahlukata da. Yine tefsirde bir hikaye diyor. Bir gün köpek koyuna demiş. Allah bilir hepsinin lisanını da. Demiş ki ben senede iki üç defa doğuruyorum. Her defa dört beş tane yavru çıkarıyorum. Halbuki benim neslim yok. Pek çok, pek az nispeten. Sen senede ekseriye bir defa doğuruyorsun. Bütün insanlar da senin etini yiyor da tayış ediyor. Halbuki senin milyonlarca koyunlar var. Onun hikmeti nedir? <coughs> Cevap demiş ki sizin adetiniz köpekler akşam ve hav hav yapıyor ta geceye kadar, gece yarısına kadar. Gece yarısından sonra uykuya doğru seher zamanında köpek uyanık değildir. Köpek seher zamanında uyanık değil. Biz koyunlar ise onun aksineyiz. Biz yerimize gitti mi akşam derhal yatıyoruz. Koyunun hali budur. Ya koyun sahipleri bilirler belki. Koyun yerine gitti mi yarısını yüzünü kapatıyor yatıyor. Sabah erken uyanık olur. Bunun bereketidir Cenab-ı Hak bize vermiş. Bereketsizliği de budur kötüye vermiş. Yani insanlar da eğer koyun sıfatında bulunursa elbette onun bereketini bulur. Fakat köpek şeklini ittihab ederse elbette fena olur. وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. O ehli cennetin dünyada olan mallarında hak var sail ve mahrume. Sual edene de, suali yapmayana da. Yani mahrumun hani suali. Çok insanlar var ki muhtaçtır, gelmiş geçmiş fakat elini bir türlü açmaz da istemiyor. Asıl zaten, asıl fukara da odur. Onları bulmak güçtür ama sevap odur. Mahrumdur sualden. Suali yapmaz, sual edene de verir, etmeyene de verir. Bunu beyan ettikten sonra yine Cenab-ı Hakk'ın azametini beyan etmeye yürüdüler. Ve fil ardı ayatun lil muqinin. Evvelki ayet semavattan baktık. Şimdi yerdeki acayip, yerdeki acayip garaib, bu dağlar, bu denizler, bu ağaçlar, bu yemişler, bu, bu nebatatlar, enva enva, bunların hepsi nasıl halk oluyor, nasıl bitiyor, azameti ilahiye devam. Ayatun lil muqinine, lil muvahhidine, Allah'ı inanlara kafi delillerdir. Bunlar afaki olan delil, semavat ve arz. Bir de ve fî enfusikum efelâ tubsirûn.
Fî enfusikum, nefsinizde ey insanlar, neye bakmıyorsunuz itibar, nazar itibarıyla? Tubsirûne nazar itibarın. Herkes kendi vücuduna bakar. Fakat ibretle bakmıyor ki, böyle bakıyor, o kadar. İbretle nasıl bakmıyorsunuz? Bu vücut nasıl halk oldu? Nasıl büyüdü? Ne makineler var içinde işliyor? Mütemadiyen hem de anasır erbaa, hava, hararet, su, toprak ondan mahluktur. Bütün mahlukat ondandır. Bunlar hepsi birbirine düşman. Bak hava, hararet. Su ile hararet birbirine düşmandır. Su harareti indirir, hararet de suyu bitiriyor. İnsanın vücudunda iki düşman burada beraber bulunuyor. Hava ile toprak birbirine düşmandır. Cenab-ı Hak bu dört nevi, dört unsuru bir vücutta muhafaza ediyor, müdafaa ediyor, hesab ile hareket ediyor. Ne zaman birisi galip oldu mu o vakit hastalık gelir, ölüme sebep olur. E nefsinize niye tasavvur etmiyorsunuz, etmiyorsunuz da azamet-i ilahiyeyi göz önüne getirmiyorsunuz? Sonra ve fis-semâi rızkukum, semavattadır kısmetiniz. Kısmet semavatta taklit ediliyor bizim yemek içmek. Manevi kısmet yine semavatta taklit ediliyor. Müfessirinin bazıları demişler ki sebebi rızkıkum, rızkınızın sebebi olan yağmurlar, sular semavattan geliyor. Bir kısmı diyor ki yalnız rızkın suri değil, maneviyat da böyledir, dahildir. Çünkü Cenab-ı Hak tayin etmiyor bu. Ve fis-semâi rızkukum, kısmetiniz gerek suri gerek manevi, hepsi semavattan, yukarıdan te- tespit ediliyor, gönderiliyor. Ve mâ tu'adûne, sizin, size vaat edilen cennet de semavattadır. Cennet yedinci felekin üstünde, arş-ı ilahinin altında. Bugün faaliyet halinde değildir. Nasıl ki cereyan var fakat makine çevrilmemiş, gene ziya görünmüyor. Ee, cennet de mevcuttur, cehennem de mevcuttur fakat hali faaliyette değildir. Ehli daha hazır olmadı. Onun için semavatta, semavatın yedinci kat felekin üstünde, arş-ı ilahinin altındadır. Hem kısmetiniz, hem rızkınız, hem size vaat edilen cennet oradadır. فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, semavat ve ardı yoktan halk eden Halik'in hakkı için innehu lehakkun, bu hak ve hakikattir size beyan ediliyor. Mislema ennekum tentikun. Siz buna inanmalısınız. Nasıl ki kelime ağızdan çıkıyor, biliyorsunuz bu senin ağzından çıktığı. Aynen bunlar da Allah bildiriyor. Aynen hakikattir gelecektir. O mevzu bitiyor.
Hel etâke hadîsü dayfi İbrahîmel mükremin. Hel etâke, yani kad etâke ya ekmelel Resul sallallahu aleyhi ve sellem. İbrahim aleyhisselamın misafirleri, kerim olan misafirleri sana beyan edildi mi? Edildi. Ne? İbrahim aleyhisselam mükrem idi. Bugünkü Halep'te Halep Kalası var. Rivayet öyledir. Fakat alamet